Sakarya'nın Sakin Şehir ünvanlı Taraklı ilçesindeki köyler tahta kaşık atölyeleriyle biliniyor. 74 yaşındaki kaşık ustası Sabri Özşahin 13 yaşında öğrendiği ata mesleği ahşap kaşık oymacılığını 61 yıldır sürdürüyor sayın seyirciler. TRT Haber muhabiri Halit Yılmaz, Sabri Usta'nın atölyesinden büyük emek gerektiren bu kaşıkların hikayesini aktaracak şimdi bize. Hemen kameralarımızı oraya, o noktaya çeviriyoruz. Halit Yılmaz yine görev başında, yine ilginç bir konuyla. İyi çalışmalar Halit, günaydın. Evet, sözü hemen sana veriyoruz. Merakla bekliyoruz aktaracaklarını.
Oya, aslında neyle karşılaşacağımızı merak ederek geldik. İşte kelbaşa şimşir tarak, şimşir tarak bu. Bir de her usta kaşık yapar ama sapını denk getiremez ortasına. Yani her ustanın kaşığıyla da yemek yenmez. İşte kaşık. Bu boylarını çok görmüyoruz biz. Hanımların binlerce lira verip de almış oldukları o mutfak eşyaları çizilmesin diye metal kullanmadıklarına göre plastiği çok tercih etmiyoruz ama ahşap, işte ahşap olunca da şimşir kaşık ve bilimum ahşap kaşıklar. Sabri Özşahin tam 61 yıldır kaşık ustası ve Taraklı'da. Dedesinden ve babasından öğrendiği işi şimdi burada bu 6 metrekarelik imalathanede bir atölye burası, kaşık evi diye geçiyor. Burada devam ettiriyor ve hemen ben kendisine mikrofonu uzatacağım. Sabri abi, odunla başlıyor burada değil mi? Bu odun, bunları bir anlatır mısın bize? Nereden nereye geliyor kaşığın hikayesi?
Şimdi öncelikle hoş geldiniz. Odun, kaşık, bu şimşir. Bir tanesi de kayın. Kaşığın en iyisi şimşirden olur. Yalnız şimşir kereste sorunu olduğu için şimşirden çok üretim yok. %100 bizim Alballar köyünde kayından yapıyoruz. Kayın kaşığından. Şimşirin özellikleri, şimşir ağacı bakteri almaz ve üretmez. Kelbaşa şimşir tarak tarihten bu yana. Bu niçin? Çünkü bunu Cenab-ı Allah'ın verdiği bir şey vardır. Bu şimşir ağacının içi yağlıdır. O yağı devamlı saçın taradığı zaman saçın dibine salgı verir o tarak. Onun için saçı güçlendirir ve dökümünü önler. Sıfırdan da saçı da çıkarıyor. Yani benim öyle de müşterilerim var.
Burası odun Sabri abi. Şu bir odun. Sonraki hali nedir?
Buradan buraya geliyor. Bundan sonra da şu hale geliyor mesela. Aşama aşama görürsünüz çektiğinizde. Tabii bu en aşağı 12, 13, 14 elden geçiyor. Yani aşama odun, taslak, iğnek deriz, kesellek deriz, içini oymasına kesellek deriz.
Artı ondan sonra yontması var, dışını yontması var. Tekrar içini oyması var. Tekrar içini tesviyesi var. Mesela bunlarından onun için 12-13 sefer elden geçiyor bir odun, ondan sonra kaşık haline geliyor yani.
Peki iyi kaşık denince neye dikkat etmek lazım bu kaşıkta?
Şimdi her ustanın kaşığı ayrıdır. İyi kaşık deyincesi şimşir veya zeytin olması lazım kullanılacak kaşıklar. Çünkü bu ağaçlar şimşir ağacı ile zeytin ağacı bakteri almaz ve üretmez. Bunun amacı da budur yani. Ama kaşığın %99'u kayın ağacından yapılıyor. Başka bu Akdeniz bölgesi, Ege bölgesinde falan sedir ağacı falan diyorlar. Onlardan yapıyorlar. Biz genellikle kayından yapıyoruz. Karadeniz bölgesi şimşirden yapar.
Sabri Usta, gençliğinde günde 250 kaşık üretiyormuşsun, öyle bilgi aldık ama şimdi bu sayı kaça düştü?
Şimdi bu sayı 15-20'lere düştü çünkü artık fizikmen yorgunuz. Yaşım 74, 60 seneyi geçti. Yani aşağı yukarı 8-10 yaşlarımdaydım bu işe başladığımızda. Ama şu anda artık bu fizikmen yorgunuz yani. Belki bir sene sonra da hiç yapamaz olacağız. Çünkü babalarımız da öyle oldu yani.
Yabancıların ilgisi nasıl peki tahta kaşığa?
Yabancılar güzel. Bu sene ben mesela şeye çalıştım. İngiltere'ye yemek yeme üzerine kaşık çalıştım. Şu anda Kadıköy'de var. Birkaç tane müşterim var. İnternet üzerinden satış yapıyorlar.
Peki İngilizlerin aldığı kaşıklar hangisidir?
Yemek yemek. İngilizler şundan yaptırdılar.
Mesela yemek kaşığı bir görelim. Bu yemek karıştırmak için.
Bu yemek karıştırma kaşığı. Yemek yeme kaşığı bunlar. Bu karıştırma, bu da çatalı. Mesela. Bunları her usta bu şekilde yapamaz. Şimdi artık da usta da azaldı. Bir parmağın şeysi kadar bizim köyümüzde ya 4 tane 5 tane var. Onun için söyleyelim. Herkesin kaşık yapar sapın ortasına getiremez diye bir laf var.
Evet.
Her ustanın kaşığından da yemek yenmez yani.
Son olarak ben bir soru sorayım o zaman. Çırak yetişiyor mu bu işte?
Çırak maalesef yok. Şu anda yok. Benim kardeşim var. O şey yapıyor. O dayımın oğluna kardeşim burada 2 tane usta var. Onlarla uğraşıyorum birkaç senedir. İnşallah onlar beni aratmayacaklar ama ben artık bu son senelerim gibi geliyor. Artık kollarımda bir ağrı var.
Allah ömür versin. Çok teşekkür ediyoruz konuk olduğunuz için. Evet Oya Eren, envai çeşit kaşık aslında bakarsak yani 40'a 50'ye yakın çeşit burada ustamın ellerinden çıkıyor. Tam 61 yıldır kaşık üretiyor. Odundan kaşığa bir serüven. Babasından dedesinden öğrenmiş, 13 yaşındayken kaşıkla ilk tanışması ve sonrasında ustalık, birçok yerlere geziye gidiyor, davet ediliyor, kaşığı anlatıyor, tahta kaşığın özelliklerini anlatıyor.
Ve 61 yıldır da Sakin Şehir ünvanı olan Taraklı'nın Alballar köyünde bu işin üretimini yapıyor. Bulunduğumuz yerde çok otantik bir yer. Duvarlarımız toprak, tahta bir damı var ve bu damın içerisinde, bu damın altında kendisi ve kardeşlerine de bu işi beraber yapıyorlar. Ve artık benim son ama ustalar merak ederlerse ben Alballar köyündeyim. Tahta kaşık, şimşir tarak nasıl yapılıyor, nasıl yapabiliriz diye merak edenler gelsin, onlara da öğretiriz diyor ustamız. Ve sözü tekrar sana bırakıyoruz.